Bu anne bebeğini babasına bıraktığında yalnız başına biraz dinlenmenin tadını çıkaracağını düşünüyordu. Ancak yalnızca bir saat sonra şok edici bir telefon aldı ve kızının başına gerçekten dehşet verici bir şey geldiğini keşfetti. Eski kocası James'in kızları Cheyenne'yi evinden alması üzerinden yalnızca bir saat geçmişti. Ancak telefonu çaldığında Amy bu küçük yalnız zamanın tadını çıkaramayacağını fark etti. Bunun yerine hayatının en korkunç yolculuğuna çıkacaktı. Hattın diğer ucundaki ses tatlı kızının nefes almadığını ve kalbinin durduğunu söyledi. Zaten uçakla Greenville Memorial Hastanesi'ne kaldırılmıştı ve hayatta kalması için ihtiyaç duyduğu bir dizi karmaşık ameliyatı onaylamasını bekliyorlardı. Amy ne olduğunu anlayamadı. Sadece acil servise gitmesi gerektiğini biliyordu. Küçük kızının ameliyathaneye götürüldüğünü görmek için tam zamanında geldi. Doktorlar bir saniyeliğine minik elini tutmasına izin verdiler ve onu götürmeden önce hızla alnından öptü. Umuda tutunmak istiyordu ama etrafındaki sağlık personelinin asık suratları ona veda etmeye hazırlanması gerektiğini söylüyordu. Bu kısa karşılaşma kızını canlı gördüğü son sefer olabilirdi. Amy'nin ne olduğu ve kızının neden komada olduğu hakkında hiçbir fikri olmasa da kafasının ciddi şekilde şiştiğini hemen fark etti. Ancak küçük kızının hayatta kalması için dua etmeye başladığında kafasındaki bilgeliğe odaklanacak vakti yoktu. Dokuz ay boyunca kalbine bu kadar yakın taşıdığı kıymetli bebeği olmadan bir hayat düşünemiyordu. Zaten Cheyenne'nin ilk doğum gününü planlamaya başlamıştı ve bunu kutlayamama düşüncesi katlanılamaz bir şeydi. Bu dayanılmaz anlarda tutunabildiği tek şey umut ve inançtı. Saniyeler saatler gibi geliyordu. Doktorlar Cheyenne'yi ameliyat ederken James ortalıkta görünmüyordu. Bu yüzden kızlarının beyninin şişmesine neyin sebep olduğu hakkında daha fazla bilgi alamadı. Eski kocasının küçük Cheyenne'ye ellerinden geldiğince yardım edebilmeleri için tüm bilgileri acil durum personeliyle paylaştığını umuyordu. Ameliyathanenin kapıları açılıp kızı tekerlekli sandalyeyle dışarı çıkarıldığında hala zihnindeki ve duygularındaki tüm karmaşanın içinden geçiyordu. Amy'nin kendini toparlaması birkaç dakika sürdü. Cheyenne bandajlarla kaplıydı ve tüm vücudu serumlara bağlıydı. Daha sonra Amy kızının bacağındaki siyahlığı fark etti. Bir hemşire hemen bunun bir kan pıhtısından kaynaklandığını açıkladı. Küçük vücudunun geri kalanı şişmişti. Kafasındaki yara kapatılmış olmasına rağmen kafatasının tamamında büyük bir boşluk olduğu açıktı. Bu görüntü neredeyse dayanılmayacak kadar fazlaydı ama Amy'nin bebeği için güçlü kalması gerekiyordu. Amy ve James artık bir çift olmasalar da Amy onun neden ameliyathanenin dışında kendisini beklemediğini anlayamıyordu. Sonuçta o hala Cheyenne'nin babasıydı. Birlikte geçirdikleri güzel zamanları Ve bebeği öğrendiklerinde ne kadar heyecanlandıklarını sevgiyle hatırladı. Hayatının son yılı boyunca sevdiği ve güvendiği adam o olmuştu. Ve Cheyenne'nin doğumundan hemen sonra ayrıldıktan sonra bile ortak velayet anlaşmalarının gerektirdiği gibi her hafta sonu onu almak için evine gelmeyi asla ihmal etmemişlerdi. Bu yüzden beklenmedik bir şekilde ortaya çıkan bu çetin sınavda, özellikle de bu olay gerçekleştiğinde Shia'nın gözetiminde olduğu için onu desteklemek için yanında olmaması onu hayal kırıklığına uğrattı. Yine de cerrah onu kurtarmak için ne yaptıklarını açıklamaya geldiğinde kızının beynindeki şişmeye neyin sebep olduğunu bilmiyordu. Çocuk kafatası kırılmış ve yoğun beyin kanamasıyla hastaneye getirilmişti. Ancak çok geç olmadan kanamayı durdurmayı başarmışlardı. Yine de doktorun Amy'ye karşı dürüst olması gerekiyordu. Cheyenne'nin en az bir ay hastanede kalması gerekeceğini ve büyük olasılıkla birkaç takip ameliyatına ihtiyaç duyacağını tahmin ediyordu. Tıbbi ekip beyninin neredeyse yarısını çıkarmak zorunda kaldı. Bu yüzden ihtimaller onun aleyhineydi. Böyle bir hasardan sonra muhtemelen zihinsel kapasitesi azalmış ve gelişimsel gecikmeler yaşanmış olacaktır. Ayrıca vücudunun sağ tarafında bir miktar felç gelişmesi ihtimali de büyüktü. Bir ebeveyn bu tür yıkıcı haberleri nasıl algılayabilir? Amy bu önemli günün hayatında ebeveynlik konusunda yeni bir sayfa açtığını fark etti. Hem o hem de James ebeveyn olarak öne çıkıp küçük kızları için olabilecekleri en iyi bakıcılar olmak zorundaydılar. O zamanlar onun bir daha asla Cheyenne'nin baba figürü olamayacağını hala bilmiyordu. O gün telefonu ikinci kez çaldığında Amy hala düşünceleriyle meşguldü. Karşı taraftaki ses kendisini polis memuru olarak tanıttı. Ona açıklamak üzere olduğu şey, onun en çılgın rüyalarında bile düşünmediği bir şeydi ve ona cevaplardan çok sorular bırakacaktı. Polis memuru ona nefes alamayan bir bebekle ilgili dokuz yüz on bir çağrıları aldıktan sonra James'i gözaltına aldıklarını söyledi. Evine hem ambulans hem de polis sevk edildi. James'e ne olduğunu sormuşlardı ve başlangıçta kazayla ilgisini saklamaya çalışsa da sonunda gerçeği itiraf etmişti. Bunun hiçbir nedeni yok. Bunu neden yaptığını bilmiyorum diye itiraf etti ve Cheyenne'nin eve varır varmaz ağlamaya başladığını açıkladı. James onu yatıştırmak ve rahatlatmak için bildiği her şeyi yapmıştı. Ama bir nedenden dolayı teselli edilemezdi. Ağlamalarının şiddeti daha da artmıştı. Bir çaresizlik ve öfke anında James kızını durdurmak için onu sarsmaya başladı. Amy kulaklarına inanamadı. Üzerine bir öfke seli geldi. Kızının hastanede yatıp yaşam mücadelesi vermesinin nedeni bu nasıl olabilir? Amy korkunç kazanın açıklamasını bekliyordu. Ama şimdi bunun kızının babası ve bir zamanlar sevdiği adam olan James'in uyguladığı bir taciz eylemi olduğu gerçeğiyle karşı karşıyaydı. Gözyaşlarına boğuldu. O anda hissettiği her şeyi tüketen öfke onu bunaltsa da hapın yutulması ailenin geri kalanı içinde aynı derecede acıydı. Amy'nin babası Danny Owensby, torununun acı çektiğini gördüğünde James'e olan öfkesini kontrol altına almak neredeyse imkansızdı. Kendisi bir röportajda hikayenin olumlu tarafına odaklanmayı seçerek onun mucizevi bir bebek olduğunu söyledi. O günden önce Amy sarsılmış bebek sendromunu hiç duymamıştı.
Bir ebeveynin bazen çığlık atan bir bebek karşısında bunalıma girebileceğini biliyordu. Birçok kez olmuştu ancak bu durumlarda ebeveynin yapabileceği tek şeyin bebeği beşik gibi güvenli bir yere koymak ve yeniden odaklanmak için bir iki dakika uzaklaşmak olduğunu da biliyordu. Sheeni'nin bu çetin sınavdan sağ çıkması bile bir mucize. Başlangıçta doktorlar ameliyattan sonra iyileşeceğinden şüpheleniyorlardı. Ancak bu küçük dövüşçü genel sağlık ve gelişiminde büyük ilerleme kaydetmeye devam ediyor. Amy hikayesini sosyal medyada paylaştığında bunun amacı konu hakkında farkındalık yaratmaktı. Diğer insanları bir bebeği sallamanın veya ona güçlü bir şekilde tutmanın riskleri konusunda uyarmak. Aynı zamanda ebeveynleri çocuklarını deneyimsiz bakıcılara bırakmamaları konusunda uyarmak istiyordu. Çoğu insanın kalbi onun kadar kırılmıştı ve Sheeni'nin iyileşmesinin tıbbi maliyetine katkıda bulunmak için kalplerini ve cüzdanlarını açtılar. Mucizevi bir şekilde Sheeni olaydan sadece otuz gün sonra taburcu edildi ve gelişimi hızla devam ediyor. Büyüdükçe bazı zorluklarla karşılaşabilir ancak ailesi onun mutlu, sağlıklı ve tatmin edici bir hayata sahip olacağından emindir. Olay sonrasında yirmi sekiz yaşında olan baba bir bebeğe hukuka aykırı olarak ağır bedensel zarar vermekle suçlanarak on yıl hapis, beş yılda ertelenmiş hapis cezasına çarptırıldı. Kızı şu anda on bir yaşında ve başarılı. Ancak yaptıkları yüzünden bir daha asla onun babası olamayacak.